EkremBora, gerçek adıyla Ekrem Şerif Uçak, yedi Mart bin dokuz yüz otuz iki'de Ankara'da doğdu. Henüz kırk günlükken babası Mazhar Bey bir eğitim uçuşunda hayatını kaybetti ve ailesi İstanbul'a taşındı. İlkokuldan sonra Sultanahmet Devlet Basımevi kursunu bitirerek mürettip, dizgici ve mücellit ciltçi diploması aldı. bin dokuz yüz elli üç yılında Yıldız Dergisi'nin düzenlediği sinema artist yarışmasına katılarak birinci oldu, ancak film çeviremeden askere gitti. Askerlik dönüşü, Sezai Solelli'nin önerisiyle sinemaya adım attı ve ilk filmi, Alın Yazısı'nı bin dokuz yüz elli altıda çevirdi. Kariyeri boyunca iki yüzden fazla filmde rol aldı ve Türk sinemasının en güçlü karakter oyuncularından biri olarak tanındı. bin dokuz yüz altmış altıda Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde, Sürtük filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. bin dokuz yüz doksan birde Soğuktu ve Yağmur Çiseliyordu filmiyle yine en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. EkremBora, bir Nisan iki bin on iki'de kalp yetmezliği nedeniyle İstanbul'da hayatını kaybetti.